Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpekle bırak komutunun nasıl çalışılması gerekli olduğu, köpekte tuttuğu bir objeyi sizinle mücadelesiz bir şekilde nasıl bırakması gerekli olduğu ve nasıl öğretileceği konusunda bilgiler vermek istiyorum, bilgiler paylaşmak istiyorum. Bunu hem yavru köpekte nasıl organize edeceğiniz, eğer köpeğiniz yetişkin bir köpekse nasıl kafasında bu olguyu oluşturacağınız konusunda bilgiler vereceğim. En başta şunu algılatmak istiyorum. Bir komutun öğretilmesi sizin için bırak komutu karşı tarafla mücadeleyi çağrıştıran bir komutmuş gibi gelse de aslında en başta bu komutu şöyle algılamak gerekiyor. Otur komutundan ve yat komutundan bir farkı yokmuş gibi sizin düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bırak komutunda bizim olguda köpeğe öğretmeye çalıştığımız şey baskı sistemiyle veyahut da sizin dominasyonunuzla, üstün gelmenizle köpeğe ağzındaki bir nesneyi bıraktırmak hedefli değiliz. Aslında burada yapmamız gereken şey işbirliği algısıyla köpeğe normal bir komut algısıyla birlikte bırakmayı öğretmek. Tıpkı oturmak gibi, tıpkı yatmak gibi, tıpkı beklemek gibi öğretilmesi gereken bir komut bırak komutu. Kesinlikle baskı sistemleriyle veyahut da bir takım tasma aparatlarının kullanılarak köpekte korkutma, averse etme, tiksindirme davranışlarını tetikleyerek öğretilmesi gerekli olan bir şey değil bırak komutu. Tamamen köpeğin kafasında pozitif bir algı, oyunun devamlılığını sağlamak veyahut da bıraktığı takdirde sizinle başka bir iletişim içerisine girebileceğini köpeğe öğrettiğiniz takdirde zaten baskı sistemlerini kullanmanıza gerek kalmıyor bırak komutunun köpeğe öğretilmesinde. Şimdi biliyorsunuz bebek köpekler, küçük köpekler özellikle çekiştirme oyunlarına son derece yatkınlar. Çok seviyorlar çekiştirme oyunlarını ve çekiştirmeye çalışmak bir köpek için vazgeçilmez oyunlardan bir tanesi. En çok tetiklendikleri oyunlardan bir tanesi. Tabii yaş grubuna göre bu oyunları düzgün organize etmek ve düzgün aparatlar kullanmak gerekiyor. Örneğin bu köpek ortalama olarak dört buçuk aylık civarında olan bir köpek ve diş değiştirme dönemi içerisine girmiş bir köpek. Dolayısıyla çekiştirme oyunlarını onun canını yakmadan diş değiştirme döneminde olduğu için hafif ve böyle nazik şekillerde oynanması gerekiyor ama tabii ki mutlaka oynanacak, bu dönemde oynanmayacak diye bir kaydı yok ama çok daha nazik olmanız gerekiyor. Özellikle tuttuğu zaman köpeği denemek hedefli asmaya çalışmak, ayaklarını yerden kesmeye çalışmak falan gibi olgulardan kaçının. Özellikle diş değiştirme döneminde olan köpekler e, duydukları herhangi bir acı söz konusu olursa ileride ısırma davranışından imtina edeceklerdir, tutma davranışından. Köpek için bir travma olabilir canı acıdığı takdirde. O yüzden mümkün olduğunca salınımlı hareketler yaparak köpeği travmatize etmemek e, oldukça önemli. Şimdi bir köpeğin e, tuttuğunuz zaman biliyorsunuz Hoşlandığı şey, yani bir objeyi tuttuğu zaman hoşlandığı şey aslında karşı direnç köpeğin hoşlandığı şey. Yani köpek tutuyor, siz bir yanda salınımlar oluşturuyorsunuz. Bu köpekte doğal bir hareket. Avını tuttuğu zaman da sallayarak kill bite denilen öldürme hareketini yapıyor. Bu içgüdüsel bir davranış. Tabii biz bunu oyuna endeksliyoruz. Av paterni içerisindeki bir davranışı oyuna endeksleyerek yapıyoruz. Ve bu çekiştirme davranışı onda evet mücadele hissini oluşturabilecek bir şey. Ama oyunu kuralına göre oynarsanız herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Yani hayvanla mücadeleye girmek her zaman için ona karşı gelmek ya da onu baskılamaya çalışmak anlamına gelmez. Köpeğe bunu düzgün öğretirseniz bir sıkıntı olmayacaktır. Bunu nasıl öğreteceğiz? Köpek bir objeyi tuttuğu zaman, diyelim ki objeyi tuttu ve bu objeyi ben kaçırıyorum, tetikliyorum onu. Tuttuktan sonra da çekiştiriyorum. Genellikle hayvan sahiplerinin hatası şu oluyor. Bu tip pozisyonlarda köpeğe örneğin ayağını tuttuğu zaman ya da herhangi bir objeyi tuttuğunda ya da paçasına yapıştığında genellikle yapılan davranış çekiştirmek. Aslında o pozisyondan uzaklaşmaya çalışıyor hayvan sahibi. Yani kendini kurtarmaya çalışıyor ya da objeyi kurtarmaya çalışıyor ama bunu yaptığınız zaman köpeği daha fazla provoke etmiş oluyorsunuz. Bir kere bırak komutunun öğretilmesinde sizin sakin olmanız çok önemli. Oyun esnasında veyahut da bir objeyi köpekten alma esnasında bağıra çağıra bıraktırmaya çalışmak, baskı kurmaya çalışmak, orasına burasına dokunarak ya da canını yakıp başka bir tarafa dikkatini çekerek ağzından objeyi almaya çalışmak doğru bir davranış kesinlikle olmayacaktır. Köpeğe keyif almasını bu işten keyif alarak öğrenmesini sağlamak gerekiyor. Bakın mesela şimdi köpek tuttu, ben çekiştiriyorum. Tabii ki direnç gösteriyor ben çekiştirdikçe. Tekrar bir tutsun. Bakın eğer sallamayı bırakırsam ne olacağına dikkat edin. Durdum ve sabit. Bakın sabit durduğum anda köpek de hemen bıraktı. Bu tip davranışları organize ederek, sıralamada organize ederek bırak komutunu öğretmek mümkün. Şimdi dikkat edin. Ben tekrar provoke ediyorum köpeği. Köpek tuttu, çekiştiriyorum ve duruyorum. Bırak. Aferin sana. Otur. Hemen algıyı başka bir yöne çekip onu ödüllendiriyorum. Tabii buralarda clicker kullanmak en doğrusu. Daha önce clicker'la yapılan or- organize çalışmaları anlattığım videolarımız var. Özellikle odaklanma videosu ve clicker'ın nasıl kullanılacağı hakkındaki videoları izleyebilirsiniz. Burada clicker'ı da kullanabilirsiniz. Ben spontane olarak nasıl yapılması gerekli olduğunu gösteriyorum. Aslında altyapıda clicker'ın olması doğru zamanda köpeğe doğrulama yapabilmek ve kafasına imprint edebilmek için çok daha mantıklıdır clicker kullanılması. Ama işin kuralı Köpek tuttuğu zaman, objeyi tuttuğu zaman mücadelenin sona erdiğini ve objenin sizde kalması gerekli olduğunu köpeğe empoze etmek. Bakın tuttu, aferin, çekiştiriyor. Aynı zamanda ben onu oynayarak keyif aldırtıyorum ama durup bırak. Aferin, otur. Hey, hey. Aferin sana. Arada onu ödüllendirerek. Yalnız burada ödülün timingi, zamanlaması çok önemli. Çünkü şunu yaparsanız yanlış. Eğer köpek diyelim ki objeyle provoke ettim, tuttu. Aferin sana. Aferin. Objeyi tuttu, çekiştiriyor, direnç gösteriyor. Bunu koklatıp yemeği al al al, al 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 deyip bunu kurtarmaya çalışırsam köpekte nasıl bir algı yaratırım? Köpek şöyle düşünebilir. Eğer ben bir objeyi yakalarsam ödül geliyor ya da bir obje, objeyi ağzımda tutarsam, çekiştirir ya da sallarsam mama gelir, ödül gelir diye düşünebilir. O yüzden o algıdan çıktıktan sonra ödüllendirmek gerekiyor. Yani köpek tuttu. Çıt çıt. Hey. Haydi. Köpek tuttu, çekiştirdim, durdum. Hey, bırak. Bekliyorum. Köpek ne zaman bana odaklandı ki bunu bir komutla daha iyi organize edebilirsiniz. Otur. Yat. Aferin sana. Böylece o mücadele algısından çıktıktan sonra ödülü aldığında hem oyunun devam edebilmesi için hem de takım kaptanının ben olduğum kuralları da benim belirlediğimi köpeğe bir şekilde anlatmak hedefli olarak bırak komutundan belli bir süre sonra size karşı odaklanma sağlandıktan sonra ödüllendirmeyi tercih edin ki ya, köpeğin kafasında yanlış bir kurgu oluşmasın. Pepsi. Pepsi. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Aferin sana. Bakın özellikle bırakmasını istediğim anda en önemlisi direnci bırakmam, yani durmam. Bakın durduğum anda köpek zaten otomatikman, yani çekiştirmeye devam etmeyeceksiniz. Hayvan sahiplerinin hep hatası ağzındayken köpek bırak dediklerinde bir yandan çekmeye çalışmak. Bunu yaptığınız anda provoke ediyorsunuz farkına varmadan ve bu bir mücadeleye sen aldın ben aldım, sen aldın ben aldım mücadelesine dönüşüyor. Bunu yapmamaya dikkat edeceğiz. Şimdi size yetişkin köpekte yanlış kurgu ve doğru kurguyu tekrar göstereceğim yavru köpeğin dışında.
Arkadaşlar şimdi yetişkin bir köpekte bırak komutunun organizasyonu konusunda özellikle de böyle oyun algısı yüksek, oyun isteği yüksek olan köpeklerde bazen kontrol kaybı söz konusu olabiliyor. Hayvan sahibi de aceleci davranabiliyor. Aceleci davrandığınız zaman bütün düzen bozuluyor, kurgu bozuluyor. O yüzden sabırlı olmanız çok önemli bırak komutunun organizasyonunda. Şimdi yetişkin bir köpekte, özellikle de oyun algısı, oyun isteği yüksek olan yetişkin bir köpekte nasıl organize etmeniz gerekli olduğunu göstereceğim. Axel buraya. Bu köpek frisbee oynamayı çok seven bir köpek. Frisbee'ye düşkünlüğü çok yüksek. Tuttuğu zaman frisbee'yi gördüğünüz gibi ciddi kuvvetli olarak çekmeyi seven bir köpek. Bu köpekte eğer ben direnç göstererek bıraktırmaya çalışırsam, yani bu şekilde çekerek tam tersi olayı provoke etmiş olurum. Dikkat edin ne yapacağım. Duracağım. Hey. Düzgün durduğu zaman da atıp onu ödüllendireceğim. Yani buraya bu sefer dikkat edin, yiyecek hiç kullanmıyorum. Ona sadece şu sinyali veriyorum. Oyunun devam etmesini istiyorsan o frisbee'yi bırakmalısın ki oyun devam etsin, sen de eğlen, ben de eğleneyim şeklinde bir mesaj vermeniz gerekiyor. Axel, buraya, buraya. Aferin sana. Hmm. Bakın çektiğim sürece provokasyon şekilleniyor. O yüzden böyle sallayarak bıraktırmaya çalışmak falan kesinlikle yapılmaması gereken bir şey. Hüsranla sonuçlanır çünkü olguyu provoke edersiniz söylediğim gibi. Ama durup hey sabit durursanız köpek bana odaklandıktan sonra dikkat edin, tekrar frisbee'yi atarak onu ödüllendiriyorum. Kullandığınız obje her ne olursa olsun bırak komutunu köpeğin pozitif bir algıyla karşılaması gerekiyor. Mücadele algısıyla kesinlikle karşılamaması gerekiyor. Axel, frisbee. Buraya. Bu tip antrenmanlar yapmanız mümkün. Buraya gel. Buraya. Gel gel gel. Aferin. Bırak. Haydi. Köpeği ilk önce çekerek eğlendirip sonra ani durup hey. Aferin. Okey. Aferin sana. Bırak. Aferin. Okey. Hı hı. Bırak. Otur. Yat. Okey. Bu tip egzersizlerle olguyu şekillendirebilirsiniz. Daha sonra hey, Yat. Aferin. Haydi. Daha sonra da bu egzersizleri farklılaştırabilirsiniz. Ne gibi? Müdahale etmeden, yani elinize almadan bıraktırmaya çalışmak gibi. Köpeği başlatmadan önce, serbest şekildeyken bırak çalışması yapmadan önce mutlaka biraz önce göstermiş olduğum tutarak, provoke ederek bırakma komutunu köpeğe öğretmek pozitif bir şekilde, kesinlikle mücadele ya da baskı sistemi uygulayarak değil, doğru bir şekilde öğrettikten sonra artık serbest çalışmalara geçebilirsiniz. Ya, yani elinizde tutmadan bıraktırmaya yönelik çalışmalar. Bu frisbee bu köpeğin en sevdiği şey ve onu bırakmak aslında hüsran onun için, ama ona şunu algılatmanız gerekiyor. Bırakırsa oyunun devamlılığını sağlayacağınızı e, konusunda köpeğe sinyaller verirseniz çok daha keyifli bir şekilde yapacaktır komutu. Şimdi dikkat edin, provoke edeceğim. Hey! Tekrar çekiştiriyorum. Bakın bıraktım. Bırak. Okey. Aferin sana. Bırak. Hey. Okey. Aldı. Tekrar bırak ve attım. Köpek de hem oyunun devam ettiğini gördü, eğlendi, hem de bırak komutuyla tekrar frisbee'ye kavuşabileceğini algıladı. Buna bağlı olarak bu kurgular içerisinde yaptığınız takdirde bırak komutunu köpeğe algılatmak çok daha kolay olacaktır ve köpek kafasında hiçbir şekilde mücadeleli bir algı şekillendirmeyecektir. Tabii burada şu soruyla karşı karşıya kalabiliriz. Eğer bıraktırmak istediğimiz şey bir yiyecekse ne yapacağız? Yolda yürürken bir yiyecek alırsa ne yapacağız? Daha önceki videolarımızdan bir tanesinde zaten bundan bahsediyoruz. Yani yiyeceklere karşı ilgisi olan, yerden bir şeyler toplamaya ilgili olan köpeklerde nasıl bunu yok edeceğiniz konusunda veyahut da nasıl minimalize edeceğiniz konusunda bir videomuz zaten var. Onu da izleyebilirsiniz. Aynı şekilde bu tut ve bırak komutunu bir arada kullanarak başka objelere köpeği yönlendirebilirsiniz. Örneğin bir peçeteyi büküp, buruşturup yere atıp al, sonra bırak komutuyla birlikte oyun organizasyonu ya da ödül organizasyonu kurgulayarak başka objelere de bırak dediğiniz anda köpeğin ani bir şekilde ağzından atmasını sağlayabilirsiniz. Ama bırak komutunda en önemli nokta kesinlikle mücadeleyle köpeği bıraktırmaya çalışmayın. Bu tip negatif algılar, mental algılar köpekte daha fazla size karşı direnç oluşturacaktır ve siz de hüsrana uğrayacaksınız böyle durumlarda. Sinirleneceksiniz köpekten alamadığınız için, çünkü köpek kadar güçlü olma şansınız yok bu tip olgularda. O yüzden mücadeleye girmeden net, temiz bir şekilde, köpeğin kafası temiz e, algılayacak şekilde bırak çalışmanızı tavsiye ediyorum.
Görünmez gerçi o, görünür mü?
Orası flu çıkıyor zaten abi. Attığın yerde kesebilirim istersen.
Push. Target. Target. Push. Target. Push. Target. Push. Heel. Heel. Push. Target.